Evet, ilk tankımız şu anda alandan ayrılarak test parkuruna doğru yola çıkıyor. Test parkuruna doğru ilerlemeye başlıyor. Bu esnada tesisimizin birazdan yine havadan görüntüleri de ekranlarınıza yansıyacak ve Sayın Cumhurbaşkanımız ve kıymetli protokolümüz de Altay tanklarının gösterilerinin olacağı yere doğru birazdan geçecekler.
Söyleyebilir misiniz?
Bu arada diğer konuklarımız da hemen hatırlatalım. Programımız devam ediyor ve canlı görüntüler şu anda işte tesisimizin havadan görüntülerini ekranlarınıza taşıyoruz bir yandan. Ve basın mensupları için de bir duyuruyu paylaşacağız. Onu da hemen aktaracağım.
İşte bir numaralı Altay tankımız piste uzaktan giriyor. Selamlıyor sizleri. With a sharp brake, it's greeting you and starting its move on the parkour. Kendinden emin bir şekilde hareketlenirken işte ikincisi de onun gibi durdu, selamladı sizi ve sizin nezdinizde bütün milletimizi. O da devam ediyor. Now the twins are moving and the first one is about to enter. Şimdi önden giriş yapan Altay tankımız Yunuslama tabir ettiğimiz bölüme ulaşacak ve orada adeta bata çıka ilerleyecek, hareket kabiliyetini, daha doğrusu stabilizasyon hünerlerini gösterecek. Ve bunu daha iyi anlayabilmemiz için ikizi de ona refakat edecek. Yani onlar yan yana beraberlerce hareket edecekler ve biri inişli çıkışlı, biri düz arazide birbirlerinden geri kalmadan rahatça ve kolayca ilerlediklerini görüyoruz. Altay tankı bütün muharebe koşulları, zemin durumları gözetilerek ve hepsinde üstün manevra kabiliyetiyle hizmet edebilecek şekilde hazırlandı. Dik bir tepeye, %60 eğime sahip tepeye kolayca, çabucak tırmanacak. Onun için dikkatlerinizi oraya şimdiden istirham ediyoruz.
Bu esnada tabii ki diğer Altay tankımız da şimşek gibi önümüzden geçecek. Tıpkı adını aldığı Kolordu kumandanımız Fahrettin Altay'ın süvarileri gibi önümüzden geçiyor. Ve işte tepede göründü. %60 eğime kolayca çıktı. Orada yavaşladı ve yine sakince %30 yan eğimle düz zemine ulaşmak üzere. Tepeyi çıkan ve sonra düz zemine kolayca ulaşan Altay tankımız kendi ekseni etrafında huzurlarınızda, önünüzde 360 derecelik dönüşünü yapacak. 360 degrees turn. Gayret veren herkese teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ladies and gentlemen, thank you. Kutlama, tebrik etme ve teslim etme bahtiyarlığına hem erişmiş hem de